EA Games chatinde Arc Raiders yazınca sansürleniyor. Peki neden? Embark Studios'un yöneticileri EA çatısı altındaki farklı stüdyolardan tanıdığımız isimler. EA Games'in baskılarından ve oyuncuya sürekli para ödeten tutumundan bıktılar ve artık yeni bir şey yapmak istiyorlardı. Gerçekten de bir şeyler denediler. Hatta oyunu 2021 Game Awards'ta tanıttılar. Ancak sonradan bu versiyonu sıkıcı buldular. Bazı firmalar gibi oyunu sadece çıkarmış olmak için çıkarmak istemiyorlardı. Oyunu geliştirmeye devam ettiler ve Arc Raiders'ın boşluğunu da The Finals ile doldurdular. The Finals aksiyonu bol, diğer türlere benzeyen hem de kendine has mekanikleriyle muhteşem bir oyun oldu. Arc Raiders ise sadece PvE karakterlerle savaştığınız, PvP içeriğin aşırı az olduğu bir oyun olmuştu. Ve yönetim bunun biraz sıkıcı olduğunu düşündü. Hazır The Finals başarıyı yakalamışken Arc Raiders'a odaklandılar. Bugün yapay zeka kullanımı oyuncuları öfkelendirirken bu adamlar rahat rahat kendi tanıtımlarında yapay zekayı kullandıklarını vurguladı. Hatta bugün oyunda öldürdüğümüz o örümceğe benzeyen robot kendini zamanında şu şekilde tanıtmıştı. "Merhaba, ben Wasabi, yürümeyi kendim öğrendim." Şimdi bu adamlar oyunu satarken her yerini mikro ödemelerle doldurmadılar. Nispeten uygun bir fiyata sattılar. Oyun içi parayı da kozmetikten kazanıyorlar. Yani temelde amaçları bazı büyük şirketler gibi oyuncuyu sömürmek değil. Size tekrar soruyorum. Çıkışıyla, oyuncu sayısıyla, içeriğiyle dünyada ses getirmeyi başaran bir oyunun adı neden EA Games'te ve hatta Black Ops'ta bile sansürleniyor?